Şu anda domatesleri dikeceğimiz arıkları yapıyoruz. Bu set de domatesin yatacağı bölgeyi oluşturacak. Değerli izleyenler, şu anda domates dikmek için arık sistemi yaptırdık. Bu setler e, domatesi yatırmak için hazırladığımız setler. Biz yer domatesi dikiyoruz. Sırık domates dikmeyeceğiz buraya. E, yer domatesleri, bu taraftaki domatesler bu setin üzerine, diğer taraftaki domatesler de bu setin üstüne yatacak. Bu sayede setin üzeri her taraf domates olmuş olacak. Şimdi domatesi dikmek için ben e, poşetli fidanlardan aldım. E, şimdi şey yapacağım. E, çukurlarını kazacağım. Direkt poşetli olarak dikip sulamasını yapacağım. Can suyunu vereceğim. Evet. Şu anda şöyle çukurlar kazıyorum. Bunlar yeterli. Bu seti sonradan da yapabiliriz ama bana sonradan kürekle yapmak zor geliyor. Ee, zor olduğu için ben şimdi ilk baştan yapıyorum ve fazlalık olan iç toprağını da domates yatırırken kullanmış oluyorum. Yani dibi çukurlaşıyor ve domatesler yattığında mükemmel oluyor. Bu şekilde dökümü de fazla olmuş oluyor. Evet, şimdi kazmamıza devam edelim. Evet, çukurlarımı bu şekilde kazarak şimdi hazırladım. Çukurlarıma da poşetlerinden çıkarıp domateslerin dikimini gerçekleştireceğiz. Değerli izleyenler, ben bu şekilde poşetli olarak domates fidanlarımı aldım. Şu anda dikmeye başladım. Şu şekilde dikiyorum artık. Evet. Evet, domateslerimiz bu şekilde dikilecek. Şimdi nasıl dikiyoruz onu da göstermek istiyorum sizlere. Bunu poşetini bıçak yardımıyla yarıyoruz. Yardıktan sonra içinin toprağıyla birlikte, toprağını döktürmeden, çünkü köklerine de zarar gelmesini istemeyiz. Güzelce hazırladığımız çukura yerine hazırlayarak şu şekilde etrafına toprakla gömme işlemi yapıyoruz. En son bu domateslere can suyunu da verdiğimizde işlemimiz tamamlanmış olacak.
Çocuğum getireyim.
Evet, domates fidanlarımız bu şekilde dikilerek geldi. Şimdi can suyunu da verdikten sonra dikme işlemimiz tamamlanmış olacak. Şu anda can suyunu veriyoruz. Dibine bu şekilde can suyunu verdiğimizde artık domates dikme işlemimiz de tamamlanmış olacak. Evet. Değerli izleyenler, şu anda artık e, domates dikme işlemini bitirdik. Bu kalan yerlere, kalan şu bahçenin kısımlarına biberdir, patlıcandır, sıyırmadır, e, diğer e, sebzeleri dikmeye çalışacağız. Biz e, genelde bahçeyi akşam üzeri dikiyoruz. Çünkü gün içindeki sıcaklar e, bu fidanların çökmesine neden olabiliyor. Daha güzel tutması için genelde akşamüstü dikmeyi tercih ediyoruz. Değerli izleyenler, şu anda bugünkü işimiz bitti. Artık bir başka zaman yine bahçemizi dikmeye devam edeceğiz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.